Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendinden sonraki dönemde gelecek bir şahıs olduğunu anlatıyor. Şu şekilde üstadımız söylüyor. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsediyor bu sözünde. Senin şu aciz ve fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin bin derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek adam olduğumu iddia edemem diye anlatıyor. Burası çok önemli. Bediüzzaman Sayed Hazretleri ne diyor isterseniz tekrar bir söyleyelim. Bediüzzaman Hazretleri söylediği çok açık. Gelecek adam diyor yani kendinden sonra gelecek bir şahıstan bahsediyor çok açık ifadesi. Evet, burada aslında bu sözde üç şeyden bahsediyor Bediüzzaman Hazretleri. Birincisi bir şahıstan bahsediyor yani bir adam of. ifadesini kullanarak gelecek olan bir şahıstan bahsediyor. İkincisi burada şahıstan bahsederken şahsi manevi demiyor yani gelecek olan bir şahıs diyor. İkincisi gelecek ifadesini kullanıyor. Yani kendi döneminde gelmemiş, daha sonra ileriki bir tarihte gelecek olan birinden bahsediyor. Ve Bediüzzaman Hazretleri burada ben Mehdi değilim diyor evet. üçüncü olarak. Zaten o dönemde gelmiş olsaydı şu an faaliyette olan bir şahıs diye bahsederdi Bediüzzaman Hazretleri. İleride geleceğini bahsediyor çok açık bir şekilde evet. orada da. Bir de Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hepimizin bildiği gibi dürüst ve samimi bir insan. Yani Hazreti Mehti Aleyhisselam'ın kendi devrinde yaşadığını düşünse bunu açıkça söylerdi. 30 yılını hapislerde geçirmiş bir insan. Kimseden çekinmediği de çok ortada. Şimdi okuduğumuz sözün devamını okursak hı hı. çok daha net anlaşılacak inşallah. Kendimi o gelecek adam yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğumu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatim yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın. Yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yani bir şahıs olarak gelecek olan Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum. Şimdi bu ifadeleri tek tek inceleyelim isterseniz. Önce ne diyor zaman? Kendimi o gelecek adam olduğumu iddia edemem diyor. Demek ki ileride gelecek bir şahıstan bahsediyor. Ben Mehdi değilim diyor. Sonra bir kez daha vurguluyor üstadımız o ileride gelecek acip şahıs diyor. Burada da evet. çok açık. Evet üstadımız çok hayret verici şekilde aslında açık ve net söylemiş. Yani o diyor. O ne demektir? Bir şahıs demektir. Yani bir kişi ileride gelecek diyor. Demek ki kendi döneminde değil ileride gelecek bir şahıstan bahsediyor. Ve benim devrimde Mehdi yok diyor. Ve o acip şahsın diyor. Yani şahıs bir kişi gördüğümüz bir kesinlikle bir şahsı manevi değil. Zaten bu kadar net bir ifade varken şahsı manevi iddia etmek mümkün değil. Üstadımız çok açık ve net bir şekilde söylüyor. İleride gelecek acip şahıs diyor. Buradan anlaşılması çok net. Tabii yani bu sözüne rağmen Bediüzzaman Hazretleri'nin hala şahsı manevi diye açıklanması aslında imkansızdır. Çünkü Bediüzzaman Hazretleri çok dürüst bir insan. Tam olarak doğruyu söylüyor ve tüm risalelerde doğru anlatmıştır. Ve tüm hayatı dürüstlük üzerine geçmiştir. Burada da şahsı maneviden değil o şahıs diye o acip şahıs diye ve zat diye tek bir şahıstan bahsediyor. Şimdi sözün devamına tekrar bakacak olursak. Ben Hazreti Mehdi Aleyhisselamın zemin hazırlıyorum diyor Bediüzzaman Hazretleri şu şekilde. Fakat o ileride gelecek acip şahsın. Yani benden sonra bir şahıs olarak gelecek olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı. Yani o şahsa Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlayan bir öncüsü. Ve o büyük kumandanın yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam devrinin en büyük manevi kumandanı olacaktır. Ee, i̇nşallah. Pişter bir neferi yani öncü bir askeri olduğunu zannediyorum diyor. Burada şahs bahsediliyor ama Çok Hayır, açık olarak Evet. bir şahıstan bahsediliyor. Dediğin gibi tam tersine bir şahıstan bizzattan bahsediyor ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Hz Mehdi Aleyhisselam ileride yani benden sonra gelecektir diyor. Burada da çok açık ve net bu sözden anlıyoruz maşallah.